Balıkesir'in Merkez Karesi ilçesinde 11 kişinin hayatını kaybettiği, 7 kişinin yaralandığı mühimmat fabrikasındaki patlamaya ilişkin hakkında dava açılan 4 sanıktan 3'ü 9 yıl 2 şer ay, biri ise 4 yıl 7 ay hapisle cezalandırıldı. Balıkesir 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanıklardan şirketin operasyon direktörü Cem İ ile şirket sorumlu müdürü Serkan B., tutuksuz sanıklar İş Sağlığı ve Güvenliği Müdürü Hulusi Yağız A. ile kapsül montaj üretim hattında mühimmat üretim müdürü olan Murat B., olayda hayatını kaybeden kimya mühendisi Özlem Özçakır'ın ailesi ve taraf avukatları katıldı. Cumhuriyet Savcısı esas hakkındaki mütalasında, tüm sanıkların, taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan cezalandırılmasını istedi. Önceki savunmalarını tekrar eden sanıklar beraatlerini talep etti. Kararını açıklayan mahkeme heyeti, olayda asli kusurlu olduğu belirlenen Cem İ, Serkan B. ve Murat B'yi, taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 9 yıl 2 şer ay hapis cezasına çarptırdı.